Merhaba, bugünkü sistemimizde de hibrit, lityum akülü, trifaz, on-grid, off-grid çalışabilen en son sistemimizin kurulumumuzu müşterimize yaptık. Buradaki sistemimizin özelliklerinden bahsedecek olursak, buradaki pilimiz arkadaşlar lityum demir fosfat pil, 10 kW'ya kadar da depolama imkanı sunuyor. Buradaki inverterımız ise arkadaşlar gördüğünüz gibi hibrit bir inverterımız. Hem off-grid hem on-grid hem de öz tüketim olarak da, hatta isterseniz aküsüz olarak bile çalışabiliyor. İnvertörümüzün ekranına gelirsek şu anda saat tabi 4 civarlar olduğu için ortalama gördüğünüz gibi güneşten gelen enerjimiz 3400 watt civarı. Akümüzde de gördüğünüz gibi şu anda 2000 watt civarında enerji basıyor. Evimizin de şu anda arkadaşlar tüketimi gördüğünüz gibi 1000 watt'a yakın. Buradaki sistemimizi bu şekilde müşterimiz kullanacak. Hatta burada rüzgar türbini sistemimiz var. Onunla da aynı zamanda lityum akümüzü besliyoruz.